Efendim merhabalar, hürmetler, saygılar. Hiç uzatmayacağım. Kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Önceki iki ünitede kısa dönem üretim azalan verimler yasası ışığı altında, yani azalan verimler yasası geçerliyken kısa dönemde üretime girizgahımızı yaptık. Bayağı bir anlattık, tabloları kullandık. Bu arada arkadaşlar olur ya, iktisat tarihi, iktisadi doktrinler tarihi, iktisadi düşünceler tarihi. Azalan verimler yasası Fransız liberalist zamanında Fransız başbakanlığı yapmış maliyeci Turgot'a aittir. Tarımda azalan verimler yasasını ifade etmiştir. Kendisi azalı bir liberalisttir. Aramız kesinlikle hiç iyi değil. Kendisini bizzat WhatsApp'ta engelledim. Çok ciddi, vahşi bir kapitalist olduğu için o gün bugün görüşmüyoruz. Neyse arkadaşlar, hiç uzatmadan çok az bir girizgahla derse gireceğim. Dedim ya, önceki iki videoda azalan verimler yasasını ifade etmeye çalıştım kısa dönemde. Bugün grafik yardımıyla bir nevi anlattıklarımızı toparlayacağım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Başlıyor muyuz? Hazır mıyız? Ha? Gene canavar mıyız? İsmet Hoca burada. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, şimdi saygıdeğer arkadaşlarım. Bakın, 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 bakın. Şimdi öncelikle size şunu söyleyeyim. Kısa dönem üretim azalan verimler yasası ışığı altında anlatılırken 3 bölge tayin edilir. 3 devre, 3 dönem tayin edilir. Yani devre, safa, bölgede denilebilir. Birinci bölge görüyorsunuz, şekli dönelim, turuncu. İkinci bölge, üçüncü bölge. Anlatacağım. Bunları şekil yardımıyla size anlatacağım saygıdeğer arkadaşlar. Şimdi üstteki grafik, yani üst panelde dikey eksende buraya bakın efendim. Toplam ürün, yatay eksende o ürünü elde etmek için kullandığım değişken girdi. İş gücü, iş gücü sayısı ya da iş gücünün çalışma süresi. Alt panelde toplam üründen ötürü, toplam ürün burada ana fonksiyon. Toplam üründen elde edilen marjinal ürün ve ortalama ürün dikey eksende yer alacak. Yatay eksende gene üretim fonksiyonunun kısa dönemdeki tek bağımsız değişkeni, değişken girdimiz iş gücü sayısı ya da çalışma saati yer alacak. Şimdi arkadaşlar bakın.
Tabloyu da geçtiğimiz iki ünitede kullandığımız tabloyu da burada verdim. Şimdi arkadaşlar nereyle başlıyorum? Birinci bölgeyle. Bir anekdot paylaşayım. Biz iktisatçılar, tabii Fransız Turgot'tan bu yana bölgeleri, kısa dönemde üretim bölgelerini tanımlarken marjinal ürünü değil, hesaplanması daha kolay olduğu için ortalama ürünü baz alırız. Bölge tayininde, bölge tasnifinde dikkat edin. Marjinal ürünü değil, ortalama ürünü baz alıyorum. Hani çoğunuzun hani hocam marjinal üründü her şeyin lideri, tamam, ama firma üretimde ortalama ürün kavramına çok daha rahat ulaşır. Anlatmıştım. 3 tane işçiyle 60 tane gömlek üretti. İşçi başına üretimin nedir? 20'dir. Daha kolay hesaplandığı için ortalama ürün dikkate alınır. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın birinci bölgemiz üstteki paneldeyim, turuncu, yani toplam ürün eğrisindeyim. B noktasına kadar olan bölge şurası, şurası. Birinci bölge. Şimdi birinci bölgede neler oluyor yan tarafa yazmışım. Öncelikle bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar birinci bölge, tabloya dönelim. Yeşil alanın tamamını, sarı alanında bir kısmını kapsar. Yani tek düze bir bölge değildir. Tekrar söylüyorum. Yeşil alanın tamamını, sarı alanın da bir kısmını kapsar. Peki birinci bölgede ne oluyor? İyi bakın arkadaşlar. Şimdi şurası orijin. Hemen iz düşüm. İz düşüm kelimesini çok kullanacağım. Bu da orijin. Bakın orijinden başlıyorum. B noktasına kadar, B noktası dahil değil. Birinci bölge. A noktasına kadar, açıklamaları takip edin lütfen. Toplam ürün artarak artarken A noktasının iz düşümünü hemen alayım. Marjinal ürün artıyor. Bunu defalarca söyledim. A noktasına kadar toplam ürün artarak artarken marjinal ürün ne yapıyor? Artıyor. Zaten birinci açıklamada görüyorsunuz. A noktasına kadar toplam ürün artarak artar. Marjinal ürün A noktasına kadar artar. Ama A noktasından sonra toplam ürün azalarak artar. Bakın şurası. Şu bölge. B'ye kadar. Toplam ürün azalarak artar. Ve bu yüzden dolayı marjinal ürün azalmaya başlar. Bitti. Bunu defalarca söyledim. Arkadaşlar toplam ürün A noktasına kadar artarak artıyor. Yani her yeni işe giren işçinin verimliliği bir öncekine göre daha yüksek. Bu nedenle A noktasına kadar marjinal verim Artıyor. Patron çıldırdı. A noktası ki buraya iyi bakın arkadaşlar. Lütfen bizim tablomuzda buraya bakın, daire için almışım. Tabloya bakın. A noktası 3. işçidir. Yani şurada L1 dediğim işçi sayısı 3. İşte burada marjinal verim en yüksek düzeyine ulaşıyor. Görüyorsunuz. MP'ye bakar mısınız? Zirve yapıyor. Marjinal ürün 3. işçide 30 rakamına ulaşıyor. Evet. A noktasına kadar toplam ürün artarak artar. Ve marjinal ürün artar. A noktasında toplam ürünün artarak artışı bitmiştir. Ve marjinal ürün maksimumdur. Zirvedir. En verimli işçim 3. işçi. Zeliha ablam atıyorum. Ama A noktasından sonra artık kırılma noktası. Ki A noktasının diğer adı büküm ya da kırılma noktasıdır. Üçüncü işçiden sonra toplam ürün azalarak artmaya başladığı için marjinal ürünün ivmesi düşer. Bitti. Peki şimdi burayı sildim. Şimdi peki aşağı inelim arkadaşlar. Lütfen buraya bakalım. Marjinal ürünle AP yani MP ile AP ne yapıyor? Lütfen iyi bakın arkadaşlar. Şuraya kadar. B üssü diyorum burada. Üstteki B'nin üz düşümü. Lütfen iyi bakın. Bakmayın, görün. O tren misali değil. Düzgün bakın. Bakın arkadaşlar. Birinci bölgenin tamamında, hepsinde. MP, lütfen takip edin. Bakın. Kalemi takip edin. MP AP'nin üzerinde ve bu nedenden dolayı AP ne yapıyor? Artıyor. Bakın burada demiş. Daha önce dedim. MP marjinal ürün AP'nin üzerinde seyrederse AP kesinlikle artar. Çünkü MP AP'yi sakız gibi çeker. Bakın dikkat edin. Birinci bölgenin tamamında yani B iz düşümü B üstüne kadar MP yukarıda olduğu için AP'nin yukarısında olduğu için artması azalması önemli değil. MP yukarıda, AP aşağıda. O zaman AP artar. Burada söylediğim gibi. Buraya bakın. Üçüncü madde. Evet. Bitti. Birinci bölgemiz bu kadar arkadaşlar. Birinci bölgedeki olay bu. Tekrar ediyorum son kez. Birinci bölge yeşil alanın tamamını, sarı alanın da bir kısmını alıyor. A noktasına kadar toplam ürün artarak artar. Marjinal ürün artar. A noktasından sonra toplam ürün azalarak artar. Marjinal ürün azalır. A noktası kırılma, büküm noktasıdır. Aşk filmi sonsuza kadar güzel gitmez. İşte o A noktası bir şeylerin yavaş yavaş kötü gideceğini sinyal veren noktadır. Büküm ya da kırılma noktası. A noktası bizim örneğimizde üçüncü işçidir. Ve marjinal ürün maksimumdur. Bitti. A noktasından sonra toplam ürün azalarak artar, marjinal ürün azalır. Peki MP ile AP nasıl dans ediyor arkadaşlar? Bölgenin tamamında MP AP'nin üzerinde olduğu için AP artar. Yani pozitif eğimlidir. Geçiyoruz. Hemen bana müsaade edin. Geçelim arkadaşlar şimdi. Hemen.
İkinci bölgemize. Bakın. Hemen ikinci bölgemize geçiyoruz. Biraz müsaade. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ikinci bölge, lütfen dikkatli bakın. B noktası ile başlar. Şekilde. B noktası ile başlar. İz düşümü şurası. B üssü noktası. Peki ne oluyor? İkinci bölgenin tamamında toplam ürün azalarak artar. Yani birinci bölge sarı alandan aldığı seyri devam ediyor. Toplam ürün azalarak arttığına göre dikkat edin, marjinal ürün, buraya bakın aşağıdaki panel kesinlikle azalıyor. Bitti. O kadar. Toplam ürünün azalarak artışı devam ediyor. Dolayısıyla marjinal ürün azalıyor. Yani toplam ürünün trendi, eğimi, meyili azalıyor. Dolayısıyla marjinal ürün azalıyor. Peki alt panele gene gelin. MP ile AP arasındaki ilişkiyi bakın arkadaşlar. MP nerede kaldı? Lütfen bakın. MP'ye bakar mısınız? Altta kaldı. AP'nin altında. MP AP'nin altında kaldığı için söylediğim AP'yi aşağı doğru çeker. Yani MP AP'nin altında kaldığı için AP azalır. B noktası, şuradaki son maddeye dikkat edin. Şuraya arkadaşlar. Şuraya bakın. Tabloya bakın şimdi de. Dördüncü işçi. O ne biliyor musunuz? Ortalama ürünün maksimum olduğu noktadır. Şurası. Çok önemli bir nokta. Sınavlarda çok sorulan. Ortalama ürünün maksimum olduğu noktadır. İkinci bölgenin başlangıç noktası. İkinci devrenin başlangıç noktası. İnanılmaz sınav sorusu. Ortalama ürün maksimumdur. Marjinal ürün değil. Marjinal ürün zaten az önce birinci bölgede maksimum oldu. Sonra ortalama ürün maksimum oluyor. Ve bu bölgenin bir özelliği daha var arkadaşlar. MP ile AP bu bölgede kavuşurlar. Yani B üssü noktasının bir özelliği daha var. Dikkat edin. Marjinal ürün ortalama ürünü yakalıyor. Ve ortalama ürünün neresinde yakalıyor? Maksimum. Size gene çeyiz kıymetinde, dolar altın kıymetinde bir yatırım at kenara dursun. Arkadaşlar marjinal değer ortalama değeri hep bir yerde yakalar. Ama burası herhangi bir yer değildir. Burada ortalama değer ya maksimumdur konusuna göre ya minimumdur. Konumuz üretim olduğu için hınzır marjinal ortalama ürünü nerede yakalıyor? Maksimumda. Konumuz maliyet olsaydı ki olacak. Marjinal maliyet ortalama maliyeti minimumda yakalayacak. Altın cümleyi ekrana bakın. Bana bakın. Marjinal değer ortalama değeri ya maksimumda yakalar ya minimumda. Orada eşitlenirler. Konu üretim olduğu için marjinal ürün ortalama ürüne eşittir. Ama nerede eşittir? Maksimumda. Hangi bölge? İkinci bölge. Ha daha sonra MP altta kaldığı için AP de azalıyor. Çekiyor aşağı.
MP aşağıda kaldığı için AP'yi aşağı çekiyor. Evet arkadaşlar. Ha, tekrar söylüyorum. Şu dördüncü işçi var ya, onu da söyleyeyim. Şurası. Demin burası kaçtı? 3 MP maksimum. 4'te de AP maksimum. Şuraya tabloya bakın. 4 AP maksimum. 3 MP maksimum. Bakın tekrar söylüyorum. Üçüncü işçimde MP'yi maksimum kılıyorum. Dördüncü işçide AP'yi maksimum kılıyorum. Ve dördüncü işçi benim ikinci bölgenin başlangıç noktasıdır. Evet arkadaşlar. Bakıyorum başka eklemem gereken bir şey var mı? Yok. O zaman geçelim bir sonrakine. Zaten film bitiyor. Nereye artık? Ha, neye geçtik arkadaşlar? Bir müsaade edin bana. Biraz şu ekranımı bir toparlayayım. Evet. İkinci bölgeye, pardon, üçüncü bölgeye geçtik. Arkadaşlar şimdi C noktasından sonra C noktasından sonra C noktasında ne oluyor biliyor musunuz? Ne olur şuraya bakın. 8. işçi şu. Şuraya yazdım 8. C noktasında toplam ürün maksimum oluyor. Farkında mısınız? Her şeyin maksimum olduğu bir nokta var. Burada AP maksimumdu. İkinci bölgenin başlangıç noktası. Birinci bölgenin içinde çok erken MP maksimum oldu. Aşk filmi için artık bitiş noktası bu. Ya biri birinden kaçacak gidecek bir tarafa ya da biri Güney Kore. Aşk filmlerinde olduğu için hakkın rahmetine kavuşacak. Neden? Çünkü bu noktada toplam ürün maksimumdur. Ama ne olur? Tabloya bakın. Toplam ürünün maksimum olduğu 8. işçi. Bakın 112 rakamı hep dedim. Hocam öncesi de 102. Sonrasına bakacağım. Marjinal ürün kaç oldu? 0. Marjinal ürün kaç oldu? 0. Tekrar söylüyorum. Toplam ürünün maksimum olduğu noktada marjinal ürün sıfırdır. Şuraya bakın. TP maksimum. MP'ye bakar mısın? Bak MP'ye bak. Nereyi kesiyor? Yatay ekseni. Burada MP kaçtır? Sıfırdır. Toplam ürünün maksimum olduğu noktada marjinal ürün, yani toplam ürünün maksimum olduğu noktada toplam ürünün türevi olan marjinal ürün sıfırdır. Hep söyledim ya, toplam zıkkım maksimumsa onun türevi olan marjinal zıkkım sıfırdır. Ya bu bilgileri benden Massachusetts Üniversitesi istiyor. Vermiyorum ya, size bedava veriyorum. Peki geçtik üçüncü bölgeye. Arkadaşlar üçüncü bölge rasyonel bir firmanın üretimde bulunmaması gereken bir bölgedir. Çünkü bakın orada ne oluyor? Kırmızı alan tamamı işçi sayısı 8'den 9'a, 9'dan 10'a çıksa bile artık üretim azalıyor. Yani arkadaşlar bu bölge firma için rasyonel bir bölge değildir. Bitti. Toplam ürün bak boynunu büktü. Azalmaya başladı.
Marjinal ürün azalıyor. Üstüne üstelik artık negatif değer alıyor. Yani işe yeni aldığın işçiler ona buna yapıyor. Hareketler yapıyor. Üretimi azaltıyor. Hatta biz ona, lütfen şuraya bakın, dördüncü maddemize bakın. Makro iktisatta gizli işsiz deriz. Yani çalışıyor ama marjinal verimi negatif. Yani üretimden çıksalar dahi üretimde bir azalma olmuyor. Hani dersin ya, gölge etme başka ihsan etmem. Dayısının oğlu, amcasının oğlu siyasi rant da oraya girmiş. Üretimden çıksalar bile üretim azalmıyor. Bunların marjinal verimi negatif. Bunlara gizli işsiz diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bana dönün, bir şey anlatacağım. Bu 3 videoyu çektik kısa dönem azalan verimler yasası ışığı altında. Bunlarla ilgili özellikle bugün gördük ya A, B, C noktaları, yani maksimal noktalarla ilgili inanılmaz önemli sayısal, cebirsel, türevli mürevli sorular var. Siz korkarsınız türevden. Ayşe! <laughs> Korkma, zıpladın mı kız? Kesinlikle onlarla ilgili bir soru çözmem gerekiyor. Finaller yaklaşıyor. Final konularınızı ne işliyorsunuz, ne ediyorsunuz, size nasıl yardımcı olabilir? Bana dönün, yazın. Tamam. Ben kaçıyorum müsaade varsa. Bir bakıyorum acaba ekranda başka bir şey var mı, kalmamış. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Hadi finalde daha iyi olacağız. Patlatacağız. İktisattan korkanın işte gerisini tamamlayamadım. İyi akşamlar.